Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ehlel kitabi la taglu fi dinikum ve la taqulu alallahi illel hakk. İnnemel mesihu İsa ibn Meryem Resulullahi ve kelimetuhu ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli Kur'an dostları, kırık manalı meal ve tefsir dersimizde bugünkü dersimiz Nisa suresinin son dersi olacak inşallah. Sayfamız yüz dört ve yüz beşi de bir ayet var. Onu da bugün işlemiş olacağız. Nisa suresinin yüz yetmiş bir ila yüz yetmiş altıncı ayetlerini bugün işlemiş olacağız inşallah. Yani bugünkü dersimizde beş satırlık bir fazlalık ilave olmuş olacak. Daha sonra Maide suresinin ilk dersini o yarım sayfayla yetinmiş olacağız ki sayfalarda bir karışıklık olmasın. Bugünkü dersimizde Allahü Teala ehli kitaba sesleniyor. Dininizde aşırı gitmeyin. Ey Yahudiler, İsa veledi zina deyip İsa Aleyhisselam'ı böyle haşa rezil birisiymiş gibi göstermeyin. Ey Hristiyanlar, İsa Allah'tır deyip de İsa'yı çok fazla büyütmeyin, ilah yapmayın, dininizde aşırı gitmeyin diye Allahü Teala ehli kitabı uyarıyor. Yine ehli kitaba bazı uyarılarda bulunduktan sonra teslis inancından vazgeçmeleri gerektiğini, onun yanlış olduğunu da Rabbimiz ifade buyuruyor. İsa Aleyhisselam'ın sanki Allah'a kulluğu kendisine yakıştıramamış gibi düşüncelerine cevaben Allahü Teala İsa ve melekler asla Allah'a kul olmaktan geri durmazlar diye ifade buyurduktan sonra iman edenlere olan mükafatlar anlatılıyor. Son ayette de kelalenin, yani bir adam ölüyor, ne babası var ne de çocukları var. Böyle bir durumda olan kişinin miras hükmü anlatılıyor ki bu durumda kız kardeşinin miras alacağı, yine erkek kardeşi varsa da yine onların miras alacağını, mirastan pay alacağını Rabbimiz beyan ediyor. Bugünkü beş kelimemiz değil yedi kelimemiz yaptık. Çünkü diğer e, sayfada var ya, oradan da iki kelime ilave ettim. Birincisi la ta'lu fiilidir. Gala yavlu, taşmak manasında, haddi aşmak manasında. Mesela bir şey galin çok pahalı, yani fiyatı aşmış gitmiş mesela. Kaynayan bir şeye de galin denir mesela. La ta'lu, haddi aşmayın demektir. İkinci kelimemiz yestenkifu fiilidir. İstenkefe yestenkifu, istifal babından uzak durmak, geri durmak manasında. Len yestenkife kesinlikle uzak durmaz. Len geldiği için ama istenkefe yestenkifu uzak durmak manasındadır. Üçüncü kelimemiz yestekbiru fiilidir. İstekbara yestekbiru istikbaren, kibirlenmek ve büyüklenmek manasında. Hani mütekebbir gibi ifadelerde kullanıyoruz ya, aynı kökten geliyor. İstekbara kibirlendi, yestekbiru kibirlenir demektir.
Dördüncü kelimemiz yüveffi fiilidir. Veffa yüveffi. Buradaki f'yi görmeyin. Yani o fiille alakalı değil, değildir. Veffa yüveffi. Veffa yüveffi. Bir şeyi tamamen tas tamam vermek ve yerine getirmek, eksiksiz vermek demektir. Feyüveffi eksiksiz verecektir manasında burada Allahu Teala için kullanılıyor. Beşinci kelimemiz i'tasamu fiilidir. İ'tasame, ya'tasimu, i'tisamen. Hangi babdan oluyor? Asame, i'tasame, iftial babından oluyor. İ'tasame bir şeye yapıştı demektir. İ'tesamu yapıştılar demektir. Fiil mazidir. Hemze-i vasıl olduğu için ve'tesamu diye böyle e, geçmiş olduk. Ve'tesamu yapıştılar demektir. Eğer bunun harekesi esre olsaydı emre hazır olacaktı. Ve'tesimu yapışın, hani var ya ayette bihablillahi Allah'ın ipine. Evet. İ'tesamu yapıştılar demektir ve devam edelim. Yüfti fiili var. Altıncı kelimemiz. Efta yüfti. Efta fetva verdi demektir. Yüfti fetva verir demektir. Fiili muzaridir. İf'al babından ve son kelimemiz ihvetün kelimesidir. Kâne'nin haberi olduğu için ten olmuştur. İhvetün erkek kardeşler demektir. Ahun kelimesinin cemisidir. E, sakın ha bu t'yi görüp de bunu müennes zannetmeyin. Bunu şaşırtıcı olarak bazı sınavlarda soruyorlar. İhvetün cemi müzekker mükesserdir. Ahun kelimesinin çoğuludur. Erkek kardeşler demektir. Dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ehlel kitab, ey ehli kitap, ey Yahudi ve Hristiyanlar. La tağlu, haddi aşmayın. Nerede? Fi dinikum, dininiz konusunda, dininiz hususunda haddi aşmayın. Ve la tekulu, demeyin alallahi, Allah üzerine illel hakka, ancak hakkı ve gerçeği söyleyin, kendi nefsinize göre konuşmayın. Yahudiler İsa Aleyhisselam'a haşa veledi zina diyorlardı. Hatta annesine iftira ettiklerini gerideki derslerde görmüştük zaten. Hristiyanlar da İsa Aleyhisselam'ın Allah olduğunu iddia ediyorlar. Tam iki aşırı uç. Biri haddi aşmış aşağı doğru, biri haddi aşmış yukarı doğru. Allahu Teala buyuruyor ki dininiz hakkında, inancınız hakkında haddi aşmayın. Allah ne buyurduysa, Allah ne duyurduysa ona göre hareket edin. Ancak gerçeği söyleyin. Şimdi Rabbimiz gerçeği tekrar beyan ediyor onlara. İnnemel mesihu, ancak ve ancak Mesih. O da kimdir? İsa, İsa'dır. Öyle İsa ki İbn-i Meryem'e. Meryem'in oğlu İsa Mesih var ya, nedir? Resulullahi. Allah'ın Resulüdür. Bilin bunu. Veledi zina değildir haşa. Allah da değildir.
Ve kelimetühü, Allah'ın kelimesidir. Yani kün emriyle olmuştur. Aslında hepimiz Allah'ın kelimesiyiz. Kün emriyle olmuşuz ama onunki farklı bir şekilde olduğu için, babasız meydana geldiği için Allahü Teala özellikle kelimesidir. Onun gücüyle, kudretiyle, ol emriyle olmuştur ifadesini Rabbimiz burada bizlere anlattı. Kur'an-ı Kerim'de kadın ismi olarak Meryem validemizin ismini görürsünüz. otuz üç yerde zikredilmiştir. Ee, sebebi de çok faziletli kadın olması, bir de e, babasının olmaması, Allah olmaması, Meryem gibi bir kadından dünyaya gelmiş olmasını Allahü Teala bildirmek için İsa Aleyhisselam'ın Meryem gibi bir kadından dünyaya geldiğini, dolayısıyla böyle bir Allah'ın, ilahın olmasının mümkün olmadığını Allahü Teala vurgu yapmak için özellikle bu şekilde zikrettiği müfessirlerimiz tarafından beyan ediliyor. Elqa, Allah ulaştırmıştır. Neyi ha o kelimeyi İlâ Meryem'e, Meryem'e ulaştırmıştır Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla. Ve ruhun ruhtur. Minhu Allah'tan olan bir ruhtur. Yani Allahü Teala Hazretlerinin zatına ait olan hayat verme sıfatından yaratılıp beden kisvesine sokulmuş bir ruhtur. Feaminu, öyleyse iman edin. Billahi, Allah'a iman edin. Ve rusulihi, Allah'ın bütün peygamberlerine iman edin. Sadece Musa Aleyhisselam'a, sadece İsa Aleyhisselam'a imanla yetinmeyin. Ve la tekulu demeyin, selâsetün ilahlar üçtür demeyin. İntehu, bu teslis inancına son verin. Hayran lekum, bu sizin için daha hayırlı olur. Yani yekün hayran lekum, bu son vermeniz sizin için daha hayırlı olur. İnnemallahu, ancak ve ancak Allah ilahun ilahtır, vahidun tek ilahtır. Üç ilah diye bir şey yoktur. Subhanehu, Allah'ı tenzih ederiz. En yekûne olmasından, lehu kendisi için veledün bir çocuk olmasından tenzih ederiz. Allahu Teala'nın bir çocuğu yoktur. Enna yekûnu lehu veledun ve lem tekun lehu sahibe. Allah'ın bir eşi, bir hanımı yok ki onun nasıl çocuğu olsun? Lehu Allah'a aittir. Ma o şey ki fis semavati göklerde ne varsa ve ma o şey ki fil ardı yerde ve göklerde ne varsa hepsi Allah'a aittir. Allah'ın çocuğa ihtiyacı yoktur. Hepsi zaten onun. Ve kefa yeter. Kim billahi Allah vekilen vekil olarak yeter. Allah vekil olarak her şeye yeter. İşlerini görme hususunda vekile ihtiyacı yok ki. Vekil olarak yeter. Bir çocuğu mu vekil edinecek? Sanki haşa kendi çocuğu var, onu vekil edinmiş, işlerini hallediyor. Böyle bir şeye Allah'ın ihtiyacı yok zaten.
Ey ehli kitap, dininiz hakkında aşırı gitmeyin. Allah hakkında ancak hakkı ve hakikati söyleyin. Bilin ki Meryem oğlu İsa Allah'ın Resulüdür ve onun kelimesidir ki o kelimeyi Meryem'e ilga etmiş, ulaştırmış ve kendisinden bir ruhtur. Öyleyse Allah'a ve peygamberlerine inanın, İlahlar üçtür demeyin. Bu fikrinizden vazgeçin, bu sizin için daha hayırlı olacaktır. Ancak ve ancak Allah tek bir ilahtır. Allah'ın çocuğu, Allah çocuğu olmaktan münezzehtir. Yerde ve göklerden ne varsa hepsi ona aittir. Vekil olarak da Allah yeter. Devam edelim. Len yestenkife, kesinlikle çekinmez, uzak durmaz. Kim el Mesihu Mesih, neden? En yekûne olmaktan, abden kul, lillahi Allah'a. Mesih yani İsa peygamber Allah'a kul olmaktan geri durmaz, çekinmez. Haşa ben e, kul olmayı beğenmiyorum, ilah olmam lazım gibi bir şey söylemez. Velel melâiketü, melekler de çekinmez. El mukarrabune, Allah'a yakınlaştırılmış olan melekler de Allah'a kul olmaktan geri durmazlar. Ve men kim yestenkif geri durursa an ibadetihi Allah'a ibadetten, Allah'a kulluktan ve yestekbir ve kibirlenirse, yani kulluğu beğenmez, ben ilahım, ilah olmalıyım derse feseyahşuru mutlaka haşredecektir. Allah Celle Celaluhu kimi hüm onları ileyhi kendisine cemiyen tamamını kendi huzuruna alacak ve hesabını onlara soracaktır. Kibirlenen, kulluğu kabul etmeyenleri Allah hesaba çekecektir zaten ama zaten ne meleklerin ne de İsa peygamberin böyle bir derdi yok. Dert sizde buyuruyor Allahu Teala. Allah'a yakın melekler ve Mesih yani İsa peygamber Allah'a kul olmaktan asla geri durmaz ve çekinmez. Kim Allah'a ibadetten veya kulluktan geri durur, çekinir ve kibirlenirse Allah onların hepsini topluca kendi huzuruna alıp hesabını soracaktır. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ o kimselere gelince ki amenu iman ettiler ve amilu işlediler es-salihati salih ameller işlediler. İman edip salih amel işleyenlere gelince feyüveffi tas tamam verecektir him onlara Allahu Teala neyi ucurahum mükafatlarını tas tamam verecektir ve yezidü ilave edecektir, artıracaktır hüm onlara min fadlihi fazlu kereminden de fazla fazla verecektir. Bunun cemali olduğu, rızası olduğu ifade ediliyor.
Ve emmellezine, o kimselere gelince ki istenkefu, bakın burada yestenkif fiili geçmişti. Geri durdular. Ve stekberu ve yestekbiri geçmişti burada. Kibirlendiler. Allah'a ibadetten kibirlendiler. Feyuazzibu, azap edecektir. Kime? Hüm, onlara Allahu Teala nasıl azaben, azap etmekle, elimen, acı veren bir azapla azap edecektir. Ve la yecidune, bulamayacaklar lehum, kendileri için min dunillahi, Allah'tan başka veliyen, ne bir veli bulacaklar ve la nasiran, ne de bir yardımcı bulamayacaklar ki kendilerine yardım etsin, kendi işlerini üstlensin. Böyle birisini bulamayacaklar. İman edip salih amel işleyenlere gelince Allah onların mükafatlarını tam verecektir ve fazl-ı kereminden ilave edecektir. İbadetten, kulluktan geri duranlar, kibirlenenlere gelince Allah onlara acı veren bir azapla azap edecektir. Ve onlar Allah'tan başka kendileri için ne bir veli ne de bir yardımcı bulamayacaklar. Tabi bu ayet önemli. İbadetten geri durmak, devamlı ibadetten kaytarmak, kibirlenmek, ibadeti zül kabul etmek, camiye gitmeyi zül kabul etmek. Aman ne derler? Ya şimdi sen de camiye mi gidiyorsun? Efendim şu şu ibadetleri mi yapıyorsun? Keyfine bak deyip de bakın bu ayet böyle insanları ciddi uyarıyor. Bizde varsa bizi de uyarıyor. İbadetten geri duranlar, kibirlenenler, ibadeti kendisine zül kabul eden, yakıştıramayanlar var ya, Allah onlara cehennemi yakıştıracak ve işlerini üstlenecek. Ya benim şu işimi bir halletsene diyeceği kimse bulamayacak dünyadayken. Ağa adam, kibirli, bir iş olduğu zaman avukatım halletsin, falanca hallet diyebilir ama ahirette ne işlerini görecek birisini bulacaklar ne de yardımcı bulabilecekler. Rabbim uyanmayı nasip eylesin. Ya eyyühen nas, ey insanlar, kad câe muhakkak ki gelmiştir kime küm size burhanun, büyük bir delil, rehber, min rabbiküm, Rabbiniz tarafından büyük bir rehber gelmiştir. Muhammed Mustafa gelmiştir. Elhamdülillah. Ve enzelna, biz indirdik, ileyküm size nuran mübinen, açık bir nur indirdik. Kur'an indirdik. Yolunuz o Kur'an'la aydınlansın. Kur'an'ı kendinize rehber edinin. Burhan olarak peygamberi indirdim. Kılavuz. O size her şeyi beyan etmiş. Onun yolundan, izinden gidin ey insanlar. فَاَمَّا الَّذ۪ينَ o kimselere gelince ki amenu iman ettiler. Billahi Allah'a iman ettiler. Ve a'tasamu yapıştılar bihi ona veya onun dinine, onun kitabına yapıştılar.
Feseyudhilu mutlaka girdirecektir kimi hüm onları Allahü Teala fi rahmetin rahmete minhu kendisinden bir rahmete cennete girdirecektir ve fazlın fazlu keremiyle bol bol ikramda bulunacağı yere e, girdirecek ve yehdi ulaştıracaktır kimi him onları ileyhi kendisine kendisinden bedel sıratan yola müstakimen dosdoğru bir yola iletecektir. Allah'a iman edenler, Allah'ın dinine, kitabına sımsıkı yapışan ve ona göre hayatını sürdüren kimseler var ya, Allah onları kendisinden bir rahmete ve fazl-ı keremin içine girdirecek ve onları dosdoğru yola iletecektir. O imanları, o Allah'ın dinine yapışmaları sayesinde onlar efendim doğru yoldan ayrılmayacaklar. Allah onlara lütuf olarak en doğru istikameti çizmiş olacaktır. Son ayete geldik. Yesteftûne, fetva istiyorlar. Kimden? Ke senden Habibim fetva istiyorlar. Kul de ki Allahu Allah yüfti fetva veriyor. Kime? Küm size. Kim hakkında? Fil kelaleti, kelale hakkında Allah size fetva veriyor. Kelale ne demekti? Bir kimse öldü, geride ne çocuğu ne de babası var. Çocuğu ve babası yok. Böyle bir adam ölmüş yani. Çocuğu babası yok. Böyle kimseye kelale deniyor. Şimdi Rabbimiz onu açıklıyor ve buyuruyor ki inimruun, eğer bir kimse. Şimdi burada şunu geçen derslerde söylemiştim, tekrar söyleyeyim. Kul Allahu'dur burası. İn imru'undur aslında buralar. Ama burada geçiş olduğu için es-sakin izâ hurrike hurrike bil kesri. Sakin harf harekelendiği zaman kesreyle harekelenir kuralı var. Dolayısıyla geçiş olduğu zaman kulillahu diye geçilir. Normalde kul Allahu yuftikum okunabilir. Yine burada in imruun. Burada imruun kelimesinin hemzesi de hemze-i vasıldır. E, dolayısıyla geçişte inimruun diye geçilmiştir. Aslında in imruundur aslında. İnimruun, eğer bir kimse heleke helak olsa yani ölse, leyse olmadı lehu kendisi için veledün bir çocuk da yok. E, bunun baba olmama durumunda zaten biliyoruz biz kelalenin manasından başka ayetlerden. Evet, bir adam öldü ve çocuğu yok, babası da yok. Velehu ve kendisi için vardır. Bu ölen adamın vardır. Ne vardır? Uhtun, kız kardeşi vardır. Bir adam öldü. Geride babası ve çocuğu yok. Kız kardeşi var. Bir tane kız kardeşi var. Felaha, o kız kardeş için vardır. Ne vardır? Nisfu ma, o şeyin yarısı ki terake, o kişi terk etti. Terk ettiği malın yarısı o bir kız kardeşe aittir. Gerisi kime aittir? Oradaki duruma göre değişir. Şimdi biz mirasla alakalı Nisa suresinin başında on bir ve on ikinci ayetleri okumuştuk. Orada mirasla alakalı bir hayli hüküm öğrendik ve son olarak da bir de bu ayette miras meselesi var ama bunun tatbikatı ayrıdır. Feraiz diye bir özel bir ilim dalı vardır. O ilim dalında geriye kalan kimler varsa hepsi değerlendirilip ona göre bu ayetlerden çıkan hükümlerle beraber e, mirasları dağıtılıyor. Dolayısıyla biz şu anda ayet okuyoruz. Ayeti anlamaya çalışıyoruz. Bunlardan hüküm çıkması böyle sadece buradan bakılmakla olmuyor. Onu fıkıh kitaplarına da müracaat etmek lazım. Fıkıh kitapları bundan başka bir şey mi söylüyor? Hani mealistler öyle söylüyorlar ya. Hayır, bunları harmanlamışlar. Bütün ayetleri, hadisleri hepsini harman yapıp e, bunu pratikleştirmişler. Feraiz ilmini ortaya çıkarmışlar. E, yani feraizle alakalı meseleye müracaat etmek lazım ama biz ayeti anlamaya çalışıyoruz. Yani burada şunu da anlıyoruz. Malumunuz cahiliye döneminde kızlara, yani ölen kişinin kızlarına, hatta hanımına miras verilmezdi. Allahü Teala orada onlara da miras verilmesi gerektiğini anlattıktan sonra burada bırakın kızı, hanımını, annesini, kız kardeşi bile yeri gelir ki miras alabilir diye o kadınları mirastan mahrum edenlere Allahü Teala burada ders vermiş oldu. Şimdi eğer bir adam ölür, geride çocuğu ve babası yok ve bir kız kardeşi varsa malın yarısını alır. Ve huve bu adam, hani hangi adam? Ölen adam. Şimdi Allahü Teala tersine çevirecek. Adam öldü, kız kardeşi alıyor. Kız kardeş öldü, adam yani erkek kardeşi alabilir mi? Evet, onu Allahü Teala beyan ediyor. Ve huve bu ölen adam faraza ölmemiş diyelim. Yeritü varis olur ha o kız kardeşine illem yekun leha veledün. Eğer onun da, yani o kız kardeşinin de bir çocuğu yoksa, kız kardeşi öldü ve o kız kardeşinin çocuğu babası yoksa ne yapar? İşte bu erkek kardeş de ona varis olur. Fe inkâneta, eğer bu iki kız kardeş iseler. İki kız kardeş olduğunu nereden anladık? Şuradan anladık. Eğer erkek kardeş olsaydı kâna olurdu. Kânet, kâneta müennes olduğuna göre, uht kelimesi de müennes olduğuna göre fe inkâneta, eğer kız kardeşler olurlarsa, itneteyni iki tane olurlarsa, yani adam öldü, babası çocuğu yok, iki tane kız kardeşi var. Felehuma, o ikisi için vardır. Es-sülüsâni, üçte iki vardır. Mimma terake, adamın bırakmış olduğu malların üçte ikisi vardır. Ve inkânu, eğer olurlarsa bu kardeşler, yani adam öldü, geride çocuğu yok, babası yok ve kânu dedi, bakın cemi şekilde geldi. İhveten kardeşler olurlarsa, onlar kardeşlerden bedel. Ricalen ve nisan, erkek ve e, kız kardeşler olursa. Adam öldü, tekrar ediyorum. Adam öldü, çocuğu ve e, efendim babası yok. Ama erkek kız birkaç tane kardeşi varsa o zaman felizzekeri erkek için vardır. Mislu hazzil ünseyeyn, iki kız payı vardır.
Ne, ne yapacaklar? Mesela diyelim ki adam öldü, çocuğu babası yok. İki tane erkek, bir tane kız kardeşi var. Ne yapılacak? Mal beşe bölünecek. İki pay erkek kardeşin birisine, iki pay erkek kardeşin birisine dört yaptı. Bir pay da efendim kız kardeşi verilecek. Yübeyyinü beyan ediyor, açıklıyor. Allahu Allah Celle Celaluhu leküm size beyan ediyor bu hükümleri. Niçin? En tadillu. Burada iki tane takdir ver. Ella tadillu sapmamanız için veyahut da haşyete en tadillu sapmanız korkusundan dolayı Allahü Teala bunları size beyan ediyor. Vallahu Allah bi külli şeyin her şeyi alimun hakkıyla bilendir. Kim neyi hak ediyor, kime nere verilmesi gerekir, her şeyi hakkıyla bilendir Allahu Teala. Sana fetva sorarlar. De ki Allah kelale hakkında fetva veriyor. Eğer bir kimse ölür, kendisi için bir çocuk olmazsa ve bir kız kardeşi olursa bıraktığı malın yarısı o bir kız kardeşe aittir. Eğer kız kardeş ölür ve onun da çocuğu olmazsa erkek o kız kardeşe yine varis olur. Eğer kız kardeşler iki tane ise onlar için üçte bıraktığı maldan üçte ikisi vardır. Eğer o kardeşler erkekli kızlı ikiden fazla iseler o zaman erkek için iki kız payı vardır. Allah size hükümlerini beyan ediyor ki sapıtmayasınız. Allah her şeyi hakkıyla bilendir dedik. Böylece dersimizi ve Nisa suresini bitirmiş olduk elhamdülillah. Nisa suresi bizlere ne anlattı? Buna girersek ders bir hayli uzar. Zaten uzun oldu. Beşinci cüz neyi anlatıyor dersimizi izlerseniz o zaten size genel bilgi verir. Veya Nisa suresinin başında da yine e, Nisa suresi genel hatlarıyla neyi anlatacağını o zaman anlatmıştık. E, oralara müracaat edebilirsiniz toparlama adına. Bir dahaki dersimiz Maide suresi olacak inşallah. Maide suresinin şu ilk iki ayetini yapmış olacağız. Bu ders kısa olacak ama Maide suresi ile alakalı genel bilgi de vereceğimiz için e, ders yine biraz uzayabilir. E, sayfalar karışmasın diye burayı da yarım sayfa yapmanın uygun olacağını düşündüm. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.